Sevgili izleyicilerimiz, Ekonomi Dünyası programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Konya bölgesindeyiz. Elit Ayakkabı Çanta İşletme sahibi Necati Bey yanımızda. Öncelikle sizleri tanıyalım.
Ben teşekkür ederim.
Necati Bey kimdir ve ne zamandır bu sektördeyiz?
İsmim Necati Gündüz, 1983 doğumluyum. Sektörde aşağı yukarı 97'den beri bu sektördeyiz. Sektörümüzün içerisinde bulunan oto alım satım da var, galericilik de var. Geldiğimiz bu mağazacılık sektöründeki yaptığımız iş direkt mağazacılık değil, pazarcılıktan geldik biz bu bölüme.
Yani küçüklükten bu mesleğe başladınız aslında.
Yani küçüklükten beri bu mesleğe başladık. Şu anda da bir yıl aldık, devam ediyoruz.
Peki buradaki ürün ve ürün gruplarımız neler?
Ürün gruplarımız genelde markalı ürünlerimiz çoktur. Spor grubu, fantazi bayan ayakkabı grubu, babet çeşitleri, erkek klasik gruplarımız ve birçok da çocuk ayakkabı üzerine çalıştığımız bir sektörümüz var.
Her yaştan, her yaş grubuna hitap eden ayakkabımız var mı?
Bütün yaş grubumuza hitap eden ayakkabılarımız vardır. 0 yaş grubundan başlar. Yani üstüne kadar bütün yaş gruplarımız mevcuttur.
Topuklu, topuksuz, spor, bot, her çeşit ayakkabıyı burada bulabiliriz.
Aynen. Vardır, mevcuttur yani. Çünkü sektörde çok eski olduğumuz için, çocukluktan geldiğimiz için yani bunu en iyi şekilde takip etme konusunda seyircilerimize hizmet veriyoruz.
Güler yüzümüz ve müşteri memnuniyetimizle burada hizmetlerimizi devam ettiriyoruz.
Aynen.
Peki ayakkabı alımında en önemli unsurlar ve bizim dikkat etmemiz gereken en önemli konular nedir?
Deri olması, ondan sonra ürünlerin ortopedik olması genelde tercih edilen konu.
Zaten ayak sağlığı da çok önemli bir konu bizim için.
Kesinlikle.
Burada müşterilerimize tabii ki birebir olarak yardımcı oluyoruz.
Evet.
Peki bir ayakkabıdan memnun kalınmadığında bu süreç nasıl ilerliyor?
Müşterinin memnuniyeti için öncelik normalde kardan ziyade müşteri potansiyelinin artması için kesinlikle yaptığımız işte ödül vermemek için elimizden gelen bütün hizmeti sunuyoruz yani. Memnun kalmadığı takdirde o ürünü geri alıp iadeye gönderiyoruz. Tekrar yerinde yenisini de takdim ediyoruz müşterimize.
Bu şekilde müşterilerimizi koşulsuz şartsız mağdur etmeden hizmetlerimizi sağlıyoruz.
Kesinlikle.
Bu meslekte yapılan meslekte en önemli unsur nedir? En önemli noktamız.
Bu meslekte en önemli noktalardan bir tanesi genelde işinizi dürüst, yani tamamen hizmeti en iyi şekilde sunabilmektir.
Dürüst bir şekilde güler yüzlü ve %100 müşteri memnuniyeti odaklı çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Peki burada kaç kişilik ekip olarak çalışıyoruz?
Aynen, aynen. Burada kardeşim Murat Gündüz ve babam Ramazan Gündüz İki tane de bayan elemanımız olmak kaydıyla 5 personelle devam ediyoruz.
Tecrübeli ve geniş bir ekip, aynı zamanda aile şirketi olarak burada çalışıyoruz.
Aynen.
Peki oto alım satım otomotiv sektöründen de bahsettiniz.
Kesinlikle.
Bu sektörde ne gibi faaliyetler gösteriyoruz?
Bütün gruplar mevcuttur yani. Normalde oto alım satımında içeren bütün araba konumunu sürdürüyoruz.
Oto alım satımımızı da orada devam ettiriyoruz.
Aynen.
Peki tüm araç grupları için mi geçerli yoksa belli başlı araçlarla mı?
Genel araç grupları için yani fark etmiyor. SUV grubu, taksi grubu diye ayırmıyoruz yani. Normalde hesabımıza ne bileyim yani satabileceğimiz bütün araçları sunuyoruz.
Uygun yapıda olan bütün araçları alıyoruz ve uygun bir şekilde satıyoruz.
Aynen. Müşterimize ne bileyim sahibinden kom pazarlamamızı sunuyoruz.
Bu şekilde de satışlarımız mevcut.
Aynen Aleyna.
Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ederiz Necati Bey.
Ben teşekkür ederim Aleyna.
Bizleri burada ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık sizin de.
Rica ederiz. Programımızı burada sonlandırıyoruz. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.